Masal kaçıyor arkadaşlar. Biz A V M'ye geldik. Masal gidiyor. Masal nereye gidiyorsun? Masal. Arkadaşlar Masal oyun alanına gitti. Masal nereye gitti gördünüz mü? Aa, Masal yok. Masal neredesin? Arkadaşlar Masal'ı gördünüz mü? Siz Masal'ı görebiliyor musunuz? Masal'ı görüyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Masal. Kızım Masal neredesin? Anneciğim ya niye böyle yapıyorsun? Nereye gitti arkadaşlar, siz gördünüz mü? Acaba bu arabaların içine mi girdi? Buldum. Aa, Masal yok. Masal? Buldum. Arkadaşlar Masal burada da yok. Arkalarına mı gitti? Yok. Masal nereye gitti? Masal neredesin? Arkadaşlar Masal yok. Siz görebiliyor musunuz? Geldi buraya, hızlıca koştu, kayboldu. Allah'ım Allah'ım. Ne yapacağız şimdi? Bu arabaların içinde de yok. Masal gördüm seni arkadaşlar, gördüm. Siz de gördünüz mü? Koşun, Masal'ı buluyoruz. Gel Masal buraya. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Bu tarafa doğru geldi. Nereye gitti? Masal neredesin? Buraya mı gitti? Nereye gitti? Masal neredesin? Arkadaşlar gördüm, buraya doğru geldi. Siz de gördünüz değil mi? Masal buraya geldi. Masal neredesin? Kesin buraya geldi. O buradaki gondolu çok seviyor. Kesin burada. <gasps> Burada da yok. Aa, arkadaşlar buraya gelmemiş. Buraya doğru dönmedi mi? Siz görmediniz mi? Burada mısın? Masal. Masal yok. Arkadaşlar bu Masal nereye gitti? Masal neredesin? Ya bu oyun alanlarına da gelmedi. Siz görebiliyor musunuz? Ya Masal bak şimdi artık güvenliklere çağıracağım. Nereye gittin sen? Neredesin? Masal. Arkadaşlar, aa gördüm. Yakaladım seni. Neredesin? Gel buraya. Masal buraya gel, kaçma artık. Yakaladım seni. Bizim geldiğimizi görmedi arkadaşlar, kaçtı. Gördüm seni. Yakaladım. Buraya gel çabuk. Çabuk gel buraya. Masal kaçma artık. Yakaladım. Gel buraya. Masal dedim sana, buraya gel. Masal. Ya bakın ya, bak ya yine gidiyor ya. Bakar mısın? Masal neredesin? Bak bu arada çık hadi, çık gel çabuk. Kızım hadi bak, kardeşinle babam bekliyor Masal. Bakın bu, bak bak yine gitti o tarafa ya. Hemen git. Gel buraya gel kız, gelsene. Ya Masal ne yapıyorsun? Ya Masal gel kız buraya. Masal. Arkadaşlar gene kaçıyor bu ya. Tam bulmuştuk, yakalamıştık, yine gidiyor. Yakalayacağım seni. Durun buradan önüne çıkalım biz onun. Önüne çıkalım, önüne. Hemen yakalayalım onu. Buradan önüne çık. Nereye gitti? Burada işte. Aha buraya saklanmış. Aha az önce buraya saklanmıştı. Yok. Masal. Ya kızım nereye gittin? Nereye?
Ya buraya geldi eminim ya, siz gö... Ama kızım niye böyle yapıyorsun? Daha yeni geldik A V M'ye ya. Kardeşinle baban da bizi merak edecek. Arkadaşlar kesin arabalara girdi bu sefer. Çünkü buradan başka bir yere gitmiş olamaz. Nerede görebiliyor musunuz? Şu arabaya bir bakalım bakalım bunun içinde mi? Buradasın. Aa yok. Arkadaşlar burada da yok. Aa, gördüm seni Masal. Buldum arkadaşlar. Masalı bulduk. Masalı bulduk. Kızım kaçma, babanlar bizi bekliyor. Arkadaşlar ben Masalı buldum sonunda. Masal bir daha kaçmıyorsun, tamam mı? Arkadaşlar biz A V M gezimize devam ediyoruz. Siz de kanalımıza abone olup
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
görüşürüz. Burada kaldı, onu almaya geldim. Gel Melek Gül gel. Gel. Melek Gül'ü aldım ben. Aldım arkadaşlar Melek Gül'ü. Hadi çıkalım Melek Gül. Melek Gül. Evet çıkıyoruz biz. Top havuzundan. Evet arkadaşlar böyle güzel bir top havuzundayız biz şu anda. Buradan çıkıyor Melek. Yoruldular bunlar iyice. Şimdi aralardan kaybolacak. Melek Gül hadi çık anneciğim. Melek Gül aralardan geçiyor. Hadi geç Melek. <laughs> Arkadaşlar ben Melek Gül alırken masa yavaş yavaş. Yavaş, Elisa suyu zıplatıyormuş burada. Elisa suyu zıp- Elisa suyu zıplatıyor arkadaşlar Masal. Zıp zıpla. Melek Gül sen de bu tarafa geç, bu tarafa ayrı ayrı ayrı. Birlikte birbirinize zarar verebilirsiniz. Şimdi de Melek Gül de zıplıyor arkadaşlar. Bakın şurada. Elisa suya bir bakalım. Masal ablası birazcık yavaş yap, yavaş. Masal yavaş yap, düşecek bizi.
Yavaşladım.
Yavaş yap. Elisa su.
Birazcık hızlandım.
Ya, arkadaşlar Melek Gül de zıplıyor burada. Hadi bakalım zıplayın. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Arkadaşlar. Masal biraz hızlı mı zıplatıyorsun acaba? Bunlar burada kuduruyorlar arkadaşlar. Yavaş, dikkatli. Evet Melek Gül de... Oo Melek Gül. Melek Gül iyice işi büyüttü arkadaşlar. Nasıl da zıplıyor. Masal da Elisa suyu zıplatıyor. Of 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 bunlar nasıl zıplıyorlar. Evet arkadaşlar biz burada çok eğlendik. Bu tarafımızda top havuzu vardı. Koca dev bir top havuzu. Sonra burada zıp zıplar. Burada da çok güzel zıpladık. Yan bölmede hastaneler ve her şey vardı. Arkadaşlar Elisa suyu aldık. O çok zıplamıştı. Şimdi de iki kardeş zıplıyorlar. Ama böyle te- bu tarafa da geçelim. Of nasıl da zıplıyor arkadaşlar. Bir bakalım buradan izleyelim onları. Bakın burada çok yoruldular. Hiç enerjileri de bitmiyor ya. Ben bunları izlerken yoruldum arkadaşlar. Ben bunları izlerken... Şimdi de ayrıldılar arkadaşlar.
Nasıl da oğlum? Zıpladı Masal.
Arkadaşlar, şimdi kendimi atayım şuraya.
Dikkatli, hadi bakalım. Arkadaşlar Allah Masal <laughs> atladı. Kenara değil, hadi zıplayın. Çok hızlı. Kim daha yükseğe zıplayacak? Hadi bakalım zıplayalım. Zıpla. Hadi zıpla. Evet arkadaşlar, Bade de geldi yanımıza. Badesiz olur mu? Bade de zıplıyor.
Babaannesi almışlar.
Evet, Bade bebeği buranın oyuncağı zannetmişler arkadaşlar. Bade bebekle de oynuyorlardı. Masal Bade bebeği aldı. Evet, biz burada zıplamaya devam ediyorken Bade bebeğin karnı mı acıktı acaba? Ne dersiniz? Evet Melek Gül. Bade bebeğin karnı acıkmış. Hadi gelin Bade bebeğe yemek yedirelim. Hadi gidelim. Bade bebeğin karnı acıkmış. Ne, kafe nerede? Kafe Masal, kafeyi bul. Hadi gel kafeyi bulalım. Kafe nerede? Kafeye bir gidelim bakalım kafe neredeymiş. Hadi bakalım. Kafe neredeymiş? Kafeyi bulalım. Kafe neredeymiş? Burada hastane, itfaiyeden gidiyoruz. Güzellik bakım alanından, bakım merkezinden geçtik. Buradan gidiyoruz. Hani kafe nerede ya? Kafeyi bulabildiniz mi? Aa, burada meyveler de var. Bade bebek meyve de yiyebilir. Melek Gül, Bade bebeğe meyve verelim. Evet arkadaşlar, önce Bade bebeğin karnını doyurmak için marketten bir şeyler alıyoruz.